Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brookhaven videosu çekeceğiz. Brookhaven'a güncelleme gelecek, gelmiş. <clears throat> Onu inceleyeceğiz. Ve bu arada kanalıma abone olmayı ve videolarıma like atmayı unutmayın. Hadi başlayalım. Yeni araba gelmiş. Ay arkadaşlar çok güzel. Yeni araba gelmiş. Eşya olarak inşallah bir şey gelmiştir. Eşya gelmemiş ya aga be. Yeni kıyafet gelmemiş. Tamam arkadaşlar. Uy arkadaşlar. Arabaya bakın. Uy. Bu daha büyük. Ben niye bunu almıyorum? Daha büyüğü. Ama niye gelmedi? Sürede olsun. Gelmiyor. Galiba baga girdi ya. Baga girdi aynen. O kadar büyük ki arkadaşlar galiba şey baga giriyor. Neyse biz de bunu sürelim. Tamam. Tom hele yeni bir şey gelmiş mi? Bakalım. Tom değişmemiş arkadaşlar. Ağaçlar değişmiş. Bu arada şu arabayı en çok beğendim ben arkadaşlar. Ee, bir de şuraya bakalım. Şurada bir tabela var. Easter Egg Hunts. A C Medium Hard Extreme.
Aa, anladım arkadaşlar, yumurtaları bulacağız. Önce bir kolaydan başlayalım. Bir de şurada Happy Easter Wolf Pub. Tamam, önce bir... Oha ya. Reset çekince olur mu? Olmuyor. Heh, tamam. Şuraya şey arkadaşlar, mesela şöyle şey. Bir tane şey seçiyorsunuz. Bunun üstüne tıklıyorsunuz. Ee, yumurta saklamadan çık diyor. Ee, çıkmak istiyorsanız buna basarak çıkabilirsiniz. Arkadaşlar bunun kolay dediği de gerçekten çok kolaymış. Ben yürüyerek de yaparım ya. Şununla mesela. Acaba tamamlayınca ne veriyor? Bir şey verecek mi? Şu yumurta mı değilmiş. Başka var mı? İçeride olabilir. İçeride yok. Ha, şurada bir tane var arkadaşlar. Suyun içinde var. Ve sadece bir tane kaldı, o da burada. Tamamladım. He, anladım. Araba veriyor. Tamam, ben de bu araba gel, bana bu araba gelmiyordu. O yüzden şunu bitirelim. Şimdi deneyelim, geliyor mu? Gelmiyor. Hadi. Lan. Oğlum ben yumurta zannettim.
Gerçekten zormuş, koydukları yere bak arkadaş. Koydukları yere bakın. Bakın bakın nereye koymuşlar. Bakın. Burada kapı yoktu diye hatırlıyorum. Kapı koymuşlar. Kesin bu içeride var bir tane. Tabii. Şu gizli yere koymuş olabilirler. Buraya da koymuş olabilirler. Tamamdır. Kesin şuraya koydular. Yukarıya koydular. Allah Allah. Arkadaşlar galiba düşündüğüm yere koymuşlar. Açıldı. Aynen. Ne yapıyor lan burada? Neyse. Arkadaşlar burada yeni ev gelmiş mi ona bakalım. Gelmemiş. Neyse arkadaşlar, biz bununla vakit kaybetmeyelim. <clears throat> Başka güncelleme var mı veya gizli yer var mı ona bakalım. Bir de şu şeylere bakalım.
A, galiba şu yeni gelmiş arkadaşlar bu. Şu şeker falan var. Yeni gelen bir şey yok bunlarda. Arabalardan yeni bir şeyler gelmiş. Arabalar falan gelmiş arkadaşlar. Başka da gelmemiş. Galiba bu kadarlık güncelleme yapmışlar. Başka değişik yer yok. Kart almayı unutmuşum. Nasıl gözüküyorum böyle bisikletle kart alınca? Biraz değişik. Lan ben de orta parmakla, parmakla tutuyoruz zannettim. Böyle bu tarz gizli yerlere de hiç yeni bir şey getirmemişler. Niye açılmıyor? Tamamdır. Lan. Oha. Neyse. Bu ne? Neyse. Hadi, hadi be. Atlayamadım.
Galiba arkadaşlar bu kadarlık bir güncelleme yapmışlar. Bu arabaları getirmişler sadece. Gördüğünüz gibi. Aralarından en küçüğü bu, diğerleri biraz büyük. Arabalar da yumurta gibi. Yani. Başka yeni şeyler gelmemiş. Gördüğünüz gibi. Videomuzu burada bitirelim arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı video ve videolarıma like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.